Merhaba arkadaşlar. Evet. Ee, Romalılardan kalma tarihi Zile Kalesi'ndeyim. Memleketim. Şöyle yukarıdayız. Surlarda geziyorum. <laughs> Şöyle surlar. Tabii bunlar çocukken buralarda hep oynardık. Şu anda mesire alanı gibi yapmışlar. Şu karşıda kule var. Saat kulesi. Kalenin girişi orası. Buradan da bizim ev görünüyor muydu? Yok. Daha ileride. İşte, işte tarihi bir kale. Ee, Roma kralı Sezar'ın veni vidi vici geldim gördüm yendim dediği yer, e, yazılı taş bu kalede bulunuyor. Şöyle yüksekten Zile'yi görüyorsunuz. Tabii ki burası bir bölüm daha böylece gidiyor. Görüşmek üzere.